Merhaba, ben klinik psikolog Beyhan Budak. İş hayatında çok önemli bir beceri var. O da girişkenlik ve network oluşturma becerisi. Bu becerilere sahipsek işimizi gerçekleştirme şansımız daha yüksek oluyor. Yeni insanlar tanıyoruz, onların bize sağlayacak katkılardan faydalanıyoruz ama bu noktada yolun başında olan arkadaşlarımız bazen kaygılı, korkulu olabiliyor. Bazen de ne yapacağını bilmeyebiliyor. İşte bu videoda sana bunlardan bahsetmek istiyorum. Hazırsan başlayalım. Öncelikle şunu söylemek isterim. Yeni bir insanla tanışırken, kendimizi anlatma gayretindeyken çok kaygılı hissedebiliyoruz. Bunun sebebi bazen şu olabiliyor. Sanki karşımızda bir düşman var. Sanki onunla tanışmak, kendimizi anlatmak sürecinde bir savaşa giriyormuş gibi hissedebiliriz. Ama böyle hissettiğimiz zaman hem kaygımız artıyor hem de o noktada kendimizi daha iyi ifade edemeyebiliyoruz. Özellikle bazı ekstra durumlar haricinde kimse bizim düşmanımız değil. Karşı tarafa kendimizi anlattığımız zaman o anda o noktadaki insanlar, karşımızdaki insanlar da bizi dinlemek istiyor. Onlar da yeni insanlarla tanışmak, yeni fikirler duymak istiyor. Aslında herkesin birbirine bir şans verdiği bir ortamdayız. Ama ben savaşa hazırlanır gibi olduğum zaman karşı taraf da böyle hissediyor ve ortamda gergin bir hava oluyor. Unutma, herkesin birbirini sevme eğilimi var. İnsanın doğasında böyle bir durum var. Ama sen savaşa hazırlanır gibi hissedersen o gerginlik hem seni yoruyor hem de karşı tarafa yansıyor. İnsanın doğasındaki bu gerçeği hep hatırlarsan birazcık daha o ilk adımı atmak noktasında çok daha rahat hissedebilirsin. Yeni insanlarla tanışmak konusundaki en büyük korkularımızdan birisi reddedilmek ve rezil olmak korkusu. Ben şöyle düşünüyorum hatta, bizim ülkemizdeki insanlar birazcık daha utangaç insanlar ve reddedilmeyi çok kişisel algılayabiliyoruz. Bir fikirle birisine gidiyorsun, anlatıyorsun ve o insan bu bana uymadı diyebiliyor veya senin fikrini, önerini reddedebiliyor ve ben o anda çok öfkeleniyorum. Diyorum ki bu dünya beni anlamıyor. Hiç kimse bana değer vermiyor. Bu dünya beni hak etmiyor gibi. Ama böyle bir şeye gerek yok. Burada kişiselleştirme tuzağına düşmememiz gerekiyor. Sen on kişiye fikrini anlatırsın ama bir kişi belki de senin fikrine değer verir. O kişiyle sen ilerlersin. Bugün hayatta başarılı olmuş, dünya çapında duyulmuş iş insanları, yazarlar, sanatçıların geçmişlerine baktığımız zaman mesela bir yazar kitabını yazıyor ve on beş yayın evine gönderiyor. Hiçbiri kabul etmiyor. Sonrasında on altıncı yayın evi onun kitabını kabul ediyor ve o kitap dünya çapında milyonlarca kopya satıyor. Yani burada reddedilmeyi bu işin bir doğası olarak kabul etmemiz lazım. Eğer bunu bir e, rezil olma gibi düşünürsen çok yorulursun. Rezil olmak demişken rezil olmak da en büyük korkularımızdan bir tanesi. Bir adım attığın zaman, reddedildiğin zaman rezil olacağını düşünüyorsun. İşte insanların seni ayıplayacağını düşünüyorsun ama rezil olmak dediğimiz mevzu bir algı meselesi. Sen rezil olduğunu düşünürsen rezil olursun. Ama şöyle düşün, senin bir hayalin var ve o hayalinin peşinde koşuyorsun.
Bazı insanlar beğenmeyebilir, dalga geçebilir, eleştirebilirler. O onların sorunu. Sen yoluna devam edeceksin ve şunu fark edeceksin zaman içerisinde. Eğer böyle kötü hissettiğin bir ortamda rezil olduğunu düşünüyorsan rezil oluyorsun. Olmadığını düşünüyorsan insanlar senin o yaptığın hatayı bile hatırlamıyor sonrasında. Bunu da hatırlamanı ve kendine zor zamanlarda hatırlatmanı öneririm. Son zamanlarda okuduğum bir cümle var. Çok hoşuma gidiyor. Diyor ki ağ kurmak yerine bağ kurmalısın. Yani network oluşturmak, ağ kurmak yerine insanları bir tanı bakalım öncesine. Kim, onlar nedir, bu dünyada amaçları, anlamları nelerdir diye. Şimdi günümüzde dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi şu. Bilgiye ihtiyacımız var ama bilgiden daha çok ihtiyacımız olan şey samimiyet. Eğer ben insanları imkan gibi, fırsat gibi görürsem orada gerçek bir ilişki olmuyor ve insanlar sadece çıkarına bakıyor. Ama ortada gerçek bir dostluk olmasa bile bir bağ oluşuyorsa, bir temas, ruhsal bir temas oluşuyorsa orada herkesin kazandığı bir ilişki oluyor. Bak terapilerde de durum böyledir. Birisi bana bir şikayetle geldiği zaman, onu değiştirmemiz noktasında istekle geldiği zaman ben önce o problemi ortadan kaldırmaya çalışmam. Öncelikle o insanla bağ kurmaya, onu anlamaya, amaçlarını, gizli isteklerini belki çözmeye çalışırım. Sonrasında aramızda bir ilişki, terapötik ilişki kurulduğu zaman sonrasında hedefimize yönelmeye başlarız. Sen de yeni insanlarla tanışırken onlara imkan gibi değil, insan gibi bak. Yani sadece amaçların doğrultusunda değil, onun hayatındaki yerine de bakman gerekiyor. Bunu da hatırlatmak isterim. Bu çok gözden kaçırdığımız şeylerden bir tanesi. Yeni insanlarla network oluştururken şu çok önemli. Benim bir fikrim var ve karşı tarafın benim fikrime, hayalime, iş planıma bir katkısı olacak. O noktada o insana bunu sunuyorum ve benim ondan destek beklemem gibi bir durum söz konusu oluyor. Ve bana destek ver, fikrime destek ver, hayalimi teşvik et. Böyle bir beklenti içindeyim. Peki sen ona ne veriyorsun? Eğer bir ilişki içerisinde sadece talep eden taraftaysan genelde diğer insanlar biraz geride duruyor ve senin taleplerini karşılamak noktasında çok da istekli olmayabiliyorlar. Birisine gittiğin zaman fikrini anlatmak noktasında o fikrin o insanın hayatına, işine ne gibi katkılar sunacağını da söylemen lazım. Yani bir işbirliği, bir network oluşturma her zaman kazan kazan sistemi üzerine kurulması lazım. Ben bu fikri gerçekleştirdiğim zaman hayallerime ulaşacağım ve sen de bu noktada bana destek olursan bu kazançlara sahip olacaksın. Yani karşı tarafın da bu ilişkiden, bu bağdan ne kazanacağını ona aktarmamız çok çok önemli. Yine yeni insanlarla tanışırken kendimizi uzun uzun detaylı detaylı anlatmak bazen hoşumuza gidiyor olabilir. Egomuzu da okşuyor olabilir ama bu gerçek hayatta çok pratik değil. Çünkü hepimizin zamanı çok değerli ve o zamanı boşa harcamak istemiyoruz. Senin bir fikrin, hayalin, iş planın var ya, olabildiğince bunu özet bir hale getirmen lazım. Yani bunu şöyle bir örnekle açıklayabilirim. Senaryo yazılırken sinopsis diye bir kavram var.
Upuzun bir senaryoyu birkaç paragrafta anlatmaya sinopsis deniliyor. O fikrini, senaryonu yapımcılara götürürken yetmiş seksen sayfalık senaryoyu götürmek yerine o birkaç paragrafla fikrini yapımcıya anlatırsın. Yapımcı da onun üzerinden değerlendirir. Kimse kimsenin zamanını boşuna işgal etmez. Sen de planını, fikrini birisine anlatırken olabildiğince basitleştirilmiş şekilde anlatman lazım. Gereksiz detaylar, sıkıcı, boğucu ayrıntılar ne oluyor biliyor musun? Bir süre sonra çok efsanevi bir fikrin de olsa karşı tarafın seni dinlememesine sebep oluyor. Çok temel ana hattıyla anlat. Giriş, gelişme, sonuç. Bu işi neden yapmak istiyorsun? Nereye karşılık gelecek ve biz bundan ne kazanacağız? Karşılıklı kazan kazan ilişkimiz ne olacak? Bunu olabildiğince basit anlatırsan bence karşı taraf sana dikkatini rahatlıkla verebilecektir. Bir de şu var, insanlarla tanışıyoruz, tanıştık, onu orada bırakıyoruz. Bu gerçekten birazcık rahatsız edici olabiliyor. O insanla bağın devam etmesi lazım ki belki de o anda bir işbirliği yapmıyor olabilirsin. Ama sonrasında bir yıl sonra da olabilir, on beş yıl sonra da olabilir. Birbirinizle tekrar yolunuz kesişebilir ve bambaşka bir işbirliği yapabilirsin. Ben şuna dikkat ediyorum. Birisiyle bir ortamda bir network kurduk, bir ilişki kurduk. Ben onu iki üç ayda bir de olsa aramaya gayret ediyorum. Ne yapıyorsun, nasılsın, her şey yolunda mı diye. Ya da o insanı sosyal medyada takip ediyorsam, haberlerini alıyorsam, hayatında önemli bir gelişme ya da bir sorun varsa arıyorum. Yapabileceğim bir şey var mı? Yardımcı olabileceğim bir şey var mı? Her şey yolunda mı diye hal hatır soruyorum. Böyle olunca biraz önce bahsettiğim gibi aradaki o, e, ilişki samimi bir noktaya geliyor ve insanlar böyle insanlarla birbirine daha fazla yardımcı olmak istiyor. Sen de telefon rehberindeki kayıtlı insanları arada ara sor. Bir şey istemeden, sadece merak ettiğini belirterek. Diğer insanlarla tanışırken, kendini anlatırken kendini mükemmelmiş gibi göstermekten özellikle uzak durmalısın. Bu hem itici duruyor hem de yapmacık duruyor. Çünkü kimse mükemmel olamaz. Zayıf noktalarından da arada bahsedersen, ana fikrini ortaya koyarken, kendini anlatırken ne oluyor biliyor musun? Sahici ve samimi görünüyorsun. Elbette güçlü olduğun yanların var ama bak şu noktada da zayıfım. Şu noktada da bazen zorlandığım olabiliyor. Şu noktada da heyecanlanıyorum birazcık dediğin zaman bu hem karşı tarafa inanılmaz bir samimiyet mesajı ve dürüstlük mesajı veriyor. Ama sen hiç kusursuzmuş gibi gösterirsen karşı taraf şöyle bir yanılgıya kapılabilir. Acaba beni kandırmaya mı çalışıyor? Acaba beni sadece etkilemeye mi çalışıyor gibi bir düşünceye kapılabilir ve sana kapılarını kapatabilir. Peki yeni insanlarla nasıl tanışabilirsin? Birincisi bulunduğun ortamdaki tanımadığın insanlarla irtibat kurarak. İkincisi sosyal medyada aynı hedefe yöneldiğinizi düşündüğün, birbirinize katkı sağlayabileceğinizi düşündüğün insanlarla irtibat kurabilirsin. Ama burada şu çok önemli. O insanlara sosyal medyadan mesaj attığın zaman olabildiğince biraz önce söylediğim gibi özet bir şekilde derdini anlatmalısın ve çok da ısrarcı olmamak lazım. Yani elbette bir iki sefer kendini hatırlatabilirsin ama Durmadan mesaj atmak, karşı tarafa duygusal tepki göstermek, öfkeli davranmak, bazen böyle trip atmak o insanla olabilecek işbirliğini de engelleyecektir. Sosyal medyada kendini ifade edebilirsin. Bir de kamu ya da özel kurumların düzenlediği etkinliklere katılabilirsin. Özel kurumlar bazen böyle zirveler düzenleyebiliyor, seminerler olabiliyor, bazen sektörel toplantılar olabiliyor, bazen kamu buluşmaları olabiliyor. Bunların büyük bir kısmı ücretsiz oluyor bu arada. Böyle ortamlara gidip kendini tanıtabilirsin. Ee, kendini tanıtmasan bile sadece yeni insanlara gidip onlarla o bilgi alışverişinde bulunmak bile sana inanılmaz gerçekten farklı bir hissiyat verecektir ve yeni deneyimleri, yeni öğrenmelerin kapısını aralayacaktır. Unutma ki reddedilme bu işin doğasında var. Bazı insanlarla sen tanışmak noktasında çok hevesli olabilirsin ama karşı taraf aynı seviyede hevesli olmayabilir. Bu çok doğal. Kişiselleştirme, öfkelenme, yoluna devam et. Bir sonraki kapıyı çal. O da mı açmadı? Başka bir kapıyı çal. Ancak öyle network'ünü geliştirebilirsin ve girişkenliğini artırabilirsin. İnsan böyle böyle öğreniyor. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere. Hoşça kal.